Arkadaşlar merhabalar. Google'ın geçen yaptığı mini bir şovdan sonra, mini demeyelim de iki saat sürmüştü. Ee, bu şovu takiben Open'ın e, kurucusu, C E O'su Sam çıktı. Dedi ki devrimsel bir teknoloji çıkartacağız. Ve bunu bir takvim vermedi ama sanırım iki bin yirmi altı yılında çıkartacaklar. Arkadaşlar bakın dünya çok fena yere gidiyor. Şimdi bunun hakkında bilgiler vereceğim. Ee, çıkartacakları bu teknolojiyi tanımlarken dedi ki ekranı olmayacak. Bir ekran olmayacak. Mevcut kullandığınız notebooklar şu anki yapay zeka teknolojisindeki üretkenliği destekler nitelikte değil dedi. İnsanların aklına gelen şey harici bir parça, değil mi? Harici bir parça ile mevcutta olan cihazlarınızı arkadaşlar dahi bir beyine dönüştürmeyi amaçlıyor. Dolayısıyla, e, harici bir işlemciyle, e, bu problemi çözebilme olasılıkları şu an daha yüksek oranda arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken de dediler ki, örnek verecek olursam dedi, kanser tedavisini üç kat daha hızlı bir şekilde çözümleyecekler dedi. Arkadaşlar yani ben bile bunları düşünürken, e, nasıl söyleyebilirim sizlere, teknolojiyi yakından takip etmek, yani Türkiye dışındaki gündemden biraz daha çıkıp küreselde neler oluyor, onların içinde olmak, bunlara yatırım yapmak daha güzel, daha hayal edici şeyler arkadaşlar. Kendi işiniz varsa mutlaka yapay zekayı entegre edin. Kuantum serverlarını kullanın, Python bilin. Ya şimdi Python bilmenize de gerek kalmayacak. Muhtemelen bir yıl içerisinde hiç gerek kalmayacak arkadaşlar. <laughs> Hiç gerek kalmayacak. Üretkenlik seviyesi o kadar fazla artacak ki bak, üretkenlikte verimlilik seviyesi. Önemli olan bu. Fazla üretmek değil, verimli arkadaşlar. Kaliteli içerik üretiyorsunuz. Değil mi? Şimdi bununla ilgili videomu yine yapay zeka seslendirmesinde, e, yarın büyük ihtimalle, e, sunuyor olacağım sevgili arkadaşlar. Çünkü içeriği hazırlıyorum. E, birkaç tane kaynaktan veri topluyorum şu aşamada. Bunları harmanlayıp bir metine dönüştüreceğim. E, ardından ise, e, bunu sizlere sunuyor olacağım. E, dünyadaki teknolojileri, e, takipte kalın. E, çok güzel şeyler oluyor. Bakın bu treni kaçırmayın arkadaşlar. Bu treni kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.